Because, so, but, and conjunctions. İki veya daha fazla açıklamayı, cümleyi nasıl tek cümle haline getireceğiz? Bu dört bağlacı kullanarak bunu yapmayı öğrenelim. İlk olarak because bağlacıyla başlayalım. Because'dan sonra mutlaka sebep gelir. They love working in the company because they earn a lot of money. Onlar şirkette çalışmayı severler çünkü çok para kazanıyorlar. Çok para kazanmak sevmelerinin sebebi olduğu için because'dan sonra geldi. We love living in a small town because it is quieter. Küçük bir kasabada yaşamayı seviyoruz çünkü daha sessiz. Küçük kasabada yaşamayı sevmemizin sebebi neymiş? Daha sessiz olması. I love teaching in this class because the students are more hardworking and clever. Gelelim so bağlacına. So bir cümlenin sonucunu belirtir. He wants to be a doctor. So he studies a lot. O doktor olmak istiyor. Bu yüzden çok çalışır. Ya da çok çalışıyor. Burada doktor olmak istiyor. Sonuç olarak da çok çalışıyor. They want to be slimmer and stronger. So they exercise. Daha zayıf ve güçlü olmak istiyorlar. Bu yüzden egzersiz yapıyorlar. He is taller than us, so he can play basketball better than us. O bizden daha uzun boylu. Bu yüzden bizden daha iyi basketbol oynayabilir. Uzun boylu olmasının sonucu olarak daha iyi basketbol oynadığını söylüyor. Ve şimdi and bağlacını açıklayalım. And art arda gerçekleşen olaylardan ya da birbiriyle alakasız olan ama zıt olmayan durumlardan bahsederken kullanılır. Örnek cümlelerimiz: Alice is hardworking. Alex is punctual. Alice is hardworking and punctual. Alice çalışkandır. Alice dakiktir. Bunlar birbiriyle ilgisiz olan iki cümle fakat birbiriyle zıt da değiller. O yüzden and bağlacıyla bağlayabiliriz. Alice is hardworking and punctual. Alice çalışkandır ve dakiktir. Bu görselde üç cümleyi birbirine bağladık. They always have dinner. They always wash the dishes. They always do their homework. Üç farklı cümle var burada. Tek cümle haline çevirelim. They always have dinner, wash the dishes and do their homework. Üç eylemin de özneleri aynı gördüğünüz gibi.
Onlar akşam yemeklerini yer, bulaşıkları yıkar ve ödevlerini yaparlar. She is cheerful. She is sensible. She is cheerful and sensible. Ve şimdi but bağlacına geldi. But fakat demek, birbiriyle zıt olan cümleleri birleştirmek için kullanıyoruz. Emir is Turkish. He lives in America. Emir is Turkish, but he lives in America. Emir Türktür fakat Amerika'da yaşar. Ceyda'dan bahsedelim biraz. Ceyda is honest. Ceyda dürüsttür. Ceyda is lazy. Ceyda tembeldir. Dürüstlük ve tembellik biri olumlu biri olumsuz özellik olduğu için kişiliklerde zıt olarak but ile bağlayabiliriz. Ceyda is honest but lazy. Ceyda dürüsttür fakat tembeldir. İki birbirine zıt cümle daha. Sude is hardworking. Sude çalışkandır. She gets bad marks from maths exam. Matematik sınavlarından kötü notlar alır. Sude is hardworking but gets bad marks from maths exams. Bu öğrendiğimiz bağlaçların değerlendirmesini yapalım. Beş tane cümlemiz var. Bir tanesi boşta kalacak. Zannetmeyin. Çünkü bir tanesini bir tane bağlacı iki kere kullanacağız. Burada ekranı durdurup isterseniz sakince tek başınıza çözebilirsiniz. İşte cevaplar ekranda. He always gets good mark because he is hardworking. Daima iyi notlar alır çünkü çalışkandır. She likes eating junk food but never puts on weight. Abur cubur yemeyi sever fakat asla kilo almaz. They are generous, clever and honest. They are lazy, so they always get bad marks from the exams. He is smart but dishonest. Bu dersimiz burada sona erdi. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.